Herkese merhabalar. Kripto Strateji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu anda ayı sezonunda mıyız? Ayı sezonunda değil miyiz? Bunları biraz konuşacağız. Bazı sizlere haberler göstereceğim. Şimdi tam olarak ayı sezonu onaylanmış değil. Ancak şöyle bir durum var. Piyasada yaklaşık 2,5 trilyon dolar bir para vardı. Ve 1 trilyon dolardan fazla para çıktı piyasadan. Yani 2,5 trilyondan 1.2'ye kadar düştü. 1.3 trilyon dolara yakın bir para çıktı. Şimdi Bitcoin 30-34 bin dolar seviyelerinde takılıyor. Buralarda bir destek seviyesi var. 30 bin dolara kadar düşüyor. Geçen hafta içerisinde 28 bin doları gördü. Oradan geri bir fırladı. Şimdi şöyle bir şey var. Kurumsal firmaların birçoğu çıktı. Kurumsal firmalar şu anda da girmiyorlar piyasaya. Kurumsalların girmemesinin sebebi de şu anda Bitcoin üzerinde gerçekten son dönemlerde olumsuz bir sürü haberler çıkıyor. Elon Musk'ın haberi, ondan sonra Trump'ın haberi, sonra Çin'deki madenciler haberi, şu anda İngiltere tarafından Binance'a yasak gelmesi falan, sürekli bir olumsuz haber var. Pazar günü mesela piyasa düşüktü bayağı. Şu anda piyasa bayağı bir toparlandı. Bir %20, %25 veya %15 falan bir piyasaya para girdi. Yani bazı coinlerde yükselme falan oldu. Bu bir açıkçası boğa tuzağı falan da olabilir. Çünkü insanlar tamam piyasa yükselmeye başlıyor. Ben artık piyasaya gireyim diyorlar. Ama bir bakıyorlar sonra birden hafta içinde veya hafta sonuna doğru veya olumsuz bir haber geldiğinde anında düşebiliyor piyasa. Bu hafta 1 Temmuz'a dikkat etmemiz gerekiyor. Ben 1 Temmuz'a neden dikkat etmemiz gerektiğini birazdan haberlerde sizlere göstereceğim. Temmuz ayı bizim için daha da sıkıntılı geçebilir. Gerçekten. Bitcoin 20 bin dolarlara kadar düşebilir. Bunların hepsi tamamen tahmin. Bunların hepsi tamamen benim araştırmalarım. Çünkü görmüş olduğum bütün haberler, görmüş olduğum bütün analistler, görmüş olduğum bütün Twitter'daki hesaplar birçoğu bunu onaylıyorlar. Ve piyasanın ne kadar hareketli olduğunu biliyorsunuz. 2 aydan beri Nisan'ın ortasındaydı. Bir 65 bin, 64 bin o dolarları gördük. Yani Bitcoin zirve yaptı, sonrasında yavaş yavaş bir düşmeye falan başladı. Ve Temmuz ayı da böyle geçebilir diyorlar. Piyasa ne zaman toparlanacak? Piyasanın tekrar boğa döngüsüne ne zaman girecek? Gelin hep beraber videonun içerisinde ben sizlere elimden geldiği kadar haberleri de göstererek anlatmaya çalışayım. Bu arada ayı piyasasından nasıl para kazanabileceğinizi videonun sonuna doğru söyleyeyim. Benim söylemiş olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmak istiyorsanız veya yatırımla ilgili bilgi almak istiyorsanız banka ve aracı kuruluşlarla irtibata geçin. Ama ben şu anda ayı piyasasında açıkçası para kazanabiliyorum. Ve short veya long girerek falan da değil. Yani margin falan da yaparak değil. Gayet gerçekten de güzel para kazanıyorum şu anda. Ben sizlere videonun sonunda nasıl ayı piyasasından para kazanabileceksiniz bunu anlatayım.
Şimdi piyasaya bakalım. Şu anda piyasada 1.4 trilyon dolar para var ve dominans seviyesi de %100, %46 seviyesinde. Bitcoin'in fiyatı 34.500, Ethereum'un fiyatı 2100. İlk haberimiz JP Morgan tarafından. Bitcoin için tehlikeli tarih. 25.000 dolara işaret etti diyor. Ben size 1 Temmuz'u işaret ettirdim ya. 1 Temmuz'da olacak olay şu. JP Morgan uzmanları Grayscale Bitcoin fonu olan GBTC ile ilgili oldukça kritik bir tarih işaret ederek bunun satış baskısı üretebileceğini vurguladı. Yani Grayscale'ın Bitcoin fonu arkadaşlar 1 Temmuz'da açılıyor. Kilitlerin hepsi açılıyor ve açılacak kilitte ortalama 16.000 BTC'ye yakın. İnsanlar 16.000 BTC'sini isterse satabilecekler. Temmuz ayında diyor tek bir gün içerisinde 16.000 BTC. Ayın geri kalanında binlerce BTC yatırımcıların erişimine sunulmaya devam edecek. Bunu satış baskısı oluşturması muhtemelen. JP Morgan analisti Temmuz ayının ilk haftasında tam olarak bu sebepten dolayı sert bir düşüş görülebileceğini ve düşüşten bu sefer 29.000 dolar ile sınırlı kalmayacağını vurguladı. Analiste göre BTC fiyatı bu kapsamda 25.000 dolara sert bir düşüş yaşayabilir. Buna dikkat edin. Eğer traderlık yapıyorsanız veya alsat yapıyorsanız, bence hodlsanız bile piyasadan çekilip piyasa tamamen düştükten sonra düşükten alıp en azından karınızı bir nebze daha da erken kapatabilirsiniz. Bitcoin boğa tuzağı. Ayılar kripto trendini pençelerini kazmaya başladı. Burada olay şu, biliyorsunuz %50'den fazla bir geri çekilme oldu. Sonra da çok daha yüksek fiyatlar geri alınana kadar herhangi bir geri dönüş potansiyel bir boğa tuzağı olarak kabul edilmelidir. Yani şuradan bahsediyor. Diyor ki şu anda diyor piyasa %50 düştü diyor. Piyasa hafiften diyor toparlandığını hissediyorsunuz diyor. Piyasaya giriyorsunuz diyor. Piyasa tekrardan düşüyor diyor. Bu da bir boğa tuzağı olarak size dönüyor. Piyasanın toparlanması için, yani piyasaya girmeniz için minimum belki de Bitcoin'in 40.000 doları aşması gerekiyor ki siz artık piyasa rahatladı, ben piyasaya girebilirim demeniz lazım. Yani çoğu insan şunu düşünüyor olabilir ya. Piyasa %50 düştü, ben buradan alayım, güzel bir kar elde edeyim diye düşünüyor olabilir. Bunlar tuzak da olabilir. Bu yüzden dikkat edin. Devam edelim. Bitcoin fiyatında ikinci dead cross görüldü. 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamaya bakıldığı zaman ikinci dead cross ortalaması da şu anda görülmüş durumda. Bu da açıkçası ayı piyasasını gerçekten de işaret ediyor. Michael Burry, finans dünyasının en önemli ve en tehlikeli isimlerinden biri. 2008 yılındaki büyük ekonomik krizi tahmin ederek buradan da gayet güzel bir şekilde para kazanmış bir adam bu. Ünlü analistlerden biri. Tuzağa düşen bu alanı sıklıkla en son ziyaret ettiği desteğe çekilebilir diyor. Çekildiği diyor. Burada şundan bahsediyor. Yani 29 bin 30 bin dolar seviyelerinde falan görüyor. Daha sonrasında buradan da tekrar hafiften bir yükselebiliyor piyasa bir 33-34 bini falan. Bunlar diyor boğa tuzağı olabilir diyor. Bunlara dikkat edin diyor. Daha da sert düşüşler yaşayacağız diyor. Ve burada da Burry'i destekleyen farklı bir haber daha var.
Alex Kruger de diyor ki piyasa diyor 24.000 dolar seviyesine kadar diyor düşebilir diyor. Böyle senaryosu diyor gerçek olabilir diyor. Şu anda birçok kurumsal şirketler piyasaya giriş yapmıyor veya girip girmemekte kararsızlar. Ve Bitcoin'de günlük aktif hesap sayısı da azalmaya devam ediyor. Hatta son 7 gün içerisinde %26 aktif hesap sayısı bayağı azalmış durumda. Az önce söylemiş olduğum haberden yine bahsediyor. Grayscale'ın Bitcoin Trust hisselerini periyodik olarak satıyor olması BTC destek seviyesi için destek tehlikeli sinyaller veriyor. Ve 140 bin BTC değerinde bir kasanın kilidi de açılacak diyorlar. JP Morgan'a göre kripto kışı çoktan geldi. BTC ve altcoin piyasasına daha fazla düşüş bekleniyor. 23 bin dolarlar seviyesini işaret ediyor. Bu arada girmiş olduğunuz coinlere de dikkat edin arkadaşlar. 2018'de kripto kışında bazı önde gelen projelerin değerlerinin yaklaşık %99'unu kaybetmiş. Yani bildiğin coin, moin diye bir şey kalmamış. Yüzlerce projede ölümle sonuçlanmış. JP Morgan orta vadeli BTC hedefini 23 bin dolar gibi düşük bir seviyede belirterek Bitcoin için daha fazla düşüşün yakın olduğuna inanıyor. Ünlü tahminci Scott Minerd geçtiğimiz günlerde 10 bin dolar seviyesini BTC için en kötü durum senaryosu olabileceğini söyledi. Açıkçası ben o kadar düşeceğini sanmıyorum çünkü Bitcoin kripto piyasası çok fazla popülerleşti. Yani 20 bin dolar, 25 bin dolar seviyelerinden tekrar döner gibi. Ama 20 bin dolarları da görmezse kurumsallar da girmeyecek gibi. Çünkü kurumsalların birçoğu kripto piyasasına Bitcoin'i 20 bin dolarken aldılar. 40 bin dolar, 45 bin dolar, 60 bin dolarlarda sattılar. Çok da güzel kar ettiler. Şu anda da tekrar o seviyeye düşürmeye çalışıyor olabilirler. Bu haberi atlamadan geçmedim doğrusu. Çünkü güzel bir haber ilerisi için. New York Belediye Başkan adayı Eric Adams büyük vaatlerde bulunarak New York'u dünyanın kripto para merkezi haline getireceğini savundu. Bence bu ilerisi için güzel bir haber. Şu anda zaten %31 oyla Kasım ayında yapılacak olan belediye başkanlık adayında yarışacak. Umarım seçilir. Kripto para piyasası için oldukça güzel de bir haber olabilir. Fiyat 30 bin doların altına düştüğü anda ayı piyasası onaylanmış olacak. Kripto kışı da gelmiş olacak. Herkesin merak ettiği bir soru var. Peki ayı piyasası ne zaman bitecek? Düzeltme ne zaman başlayacak? Bir sürü analiz var, bir sürü istatistik var. Ben de kendi tahminimi sizlere söyleyeceğim. Ama burada da mesela analist diyor ki ortalama diyor 146 gün daha diyor devam etmesi bekleniyor diyor ayı piyasasının diyor bu şekilde. 2011 yılındakini yazmış, 15, 18, bütün zamanların ne zaman ne kadar süre içerisinde bittiğini yazmış.
Bu da diyor 146 gün, yani ortalama 4 ay falan yapıyor. Ekim ayında tekrar diyor bir boğa döngüsüne girebiliriz diyorlar. Açıkçası benim de tahminim o yönde. Yani bence Ekim'den daha da önce girebiliriz gibi geliyor bana. Temmuz ayında sağlam bir düşüş olabilir. 20.000 dolarları görebiliriz. Ağustos gibi tekrar yavaştan bir boğa döngüsüne yavaş yavaş içeri paralar girmeye başlar. Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi tekrar bir boğa döngüsüne gireriz gibi tahmin ediyorum doğrusu.
Şimdi elimden geldiği kadar sizlere haberleri sundum. Elimden geldiği kadar ayı piyasası hakkındaki bütün bilgileri topladım. Ve açıkçası bu durum bu hafta daha da kötü sonuçlanabilir. Temmuz haftasındayız. Bu hafta sonu. Ben salı veya çarşamba günü piyasadan çekileceğim. Karlarımı alıp çekileceğim. Sonra piyasanın tamamen bir yani toparlanmasını demeyelim de piyasanın bir rahatlamasını bekleyeceğim. Ayı piyasasından nasıl para kazanabileceğinizi biraz size göstermeye çalışayım veya söylemeye çalışayım. Bir fikir edinmiş olursunuz en azından. Ben şu anda bu şekilde para kazanıyorum çünkü. Ve açıkçası gerçekten de ayı piyasası işime de gelmiyor değil. Ayı piyasası bir 2-3 ayda böyle <laughs> devam etsin isterim ben. Çünkü yani hodl yapanlar kusura bakmasın, hodlcular, uzun vade bekleyenler. Ama bu böyle devam edebilir. Ben de sizin gibi hodldum. Uzun vade bekliyordum piyasada. Al coin'i, güzel projeyi al. Güzel bir projeye yatırım yap, bekliyordum falan ama açıkçası 70 tane yakın coin vardı bende. 70 tane coin. Her bir projeyi tek tek araştırdım. Team'ini araştırdım. White paper'ına baktım. Her şeyini araştırdım. İnce ince çok güzel projelerde, çok güzel coin'ler de vardı. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ayı piyasasında 2018'de, 2017'de o dönemlerde olduğu gibi birçok coin batmıştı. %99'u batmıştı. Ve tekrar aynı şeyler olabilir. Birçok coin tamamen düşecek. Sizi korkutmaya çalışmayayım. Sizleri endişelendirmeye de çalışmayayım. Bunlar tamamen benim fikirlerim. Şu anda durum bu şekilde. Şimdi ben size traderlık olayını göstereyim. Cumartesi, pazar genelde bütün yani piyasadan para çekilir. Hafta içerisinde de pazartesi piyasa açılışı yapılıyor. Piyasada bir denge var mı? Bir kötü haber var mı? Yanlış bir haber var mı? İnsanlar bekliyor. Bazen piyasa daha da düşebiliyor. Bazen pazartesi gününden toparlanmaya başlıyor. Ama genelde salı günleri veya salı akşamları piyasa toparlanmaya başlıyor. Ben şu ana kadar doğrusu bu şekilde para kazandım. Cumartesi, pazar piyasaya giriyorum. Düşükten coinleri alıyorum. Salı, çarşamba veya perşembe piyasada yüksekken ben %20, %25 karımı alıp piyasadan çekiliyorum. Yani fazlasını istemiyorum. Paramın 2x olmasını, 3x olmasını da istemiyorum şu anda. %30 kar haftalık bana yetiyor.
Çünkü biraz içeride yüklü bir miktarda param var. Bu şekilde de yaparak gerçekten de kazanabiliyorum. Traderlık yaparken de küçük coinlere girmemeniz gerekiyor. Yani altcoin'lerin altındaki coinler, ne bileyim ilk ellerinin dışında veya ilk yüzün dışındaki coinlere girdiğiniz zaman çok fazla kar edemiyorsunuz. Ben BNB olsun, Ethereum olsun, Kusama olsun. Kusama benim ilk keşfettiğim projelerden biri. Polkadot'un vahşi kuzeni. Çok da güzel bir proje. İleride de çok çok değerlenebilecek bir proje. Ama ben Kusama'dan veya BNB'den, Ethereum'dan, işte diğerlerinden piyasa en düşüğünü bekliyorum. En düşük olduğu zamanı bekliyorum. Çok da güzel bir yerden yakıyorum. Mesela bu hafta Kusama'yı ben 165'ten aldım. 165 dolardan aldım. Şu anda 215 dolarlarda falan. Yani 215-220'de sattığım zaman gerçekten güzel bir kar ediyorum şu anda. Ki muhtemelen 220'de falan da satarım. Sonra piyasadan çekilirim. Eyvallah. Kazandık. Yeterli. Bu söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bana güvenerekten hiçbir şey yapmayın. Ben sadece kendi fikirlerimi, şahsi fikirlerimi, kendi deneyimlerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar size bilgi vermeye, tecrübelerimi ve deneyimlerimi paylaşmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.